Bunlar siyasetin sorunları.
Peki diğer konuya geçiyorum çünkü vakit kalmayacak ve Kadir Yıldız'la devam etmek istiyorum. Neden? Çünkü Ankara gazetecisi olduğu için akşam saatleri bir son dakika gelişmesi olarak geçti. MHP Genel Başkanı Sayın Devlet Bahçeli'nin yaptığı açıklamalar. Şu ifadeye aktarayım. Aslında uzun, arka arkaya birçok şey yazdı. Çağrım şudur: fiziken orada, fikren aramızda bulunan dava arkadaşlarımı müştereken karar alıp MHP'ye dönüşün tarihi sorumluluğunu yerine getirmelerini halisane ve samimi beklentimdir diyerek İYİ Parti'de görev alan Milliyetçi Hareket Partisi tabanından hareket etmiş kişilere bir gönderme de bulundu. Her açıdan nasıl değerlendirirsiniz? Zamanlaması açısından şu da söyleniyor: Tayyip Erdoğan'la buluşmasının ardından yapılmış olması, ama bunun bir tesadüf olduğunu söylüyor yakın kaynaklar. Nasıl değerlendirirsiniz? Nasıl etkisi olur bunun?
Öncelikle ikinci sorunuzdan başlayayım. Sayın Erdoğan'la buluşmasında zamanlama açısından bir durum var mı diye.
Buyurun lütfen.
Parti içi meselelerini bildiğim kadarıyla Sayın Devlet Bahçeli başka bir siyasi liderle oturup tartışmaz. Burada da konunun görüşülmediği kanaatindeyim. Diğer bir zamanlama açısından derken yani Sayın Devlet Bahçeli bu kucaklaşma çağrısını ilk defa yapmıyor. Birkaç defa dile getirdi. 16 Nisan referandumuyla başladı bu. Daha sonra arkasında sıralanır şekilde devam etti. Ama en büyüğünü 8-9 Şubat tarihlerinde Adana'da Milliyetçi Hareket Partisi'nin kuruluşunun 50. yıl dönümünde yaptı. Ama oradaki yaptığı çağrıların tamamı, bugüne kadarki yaptığı çağrıların tamamı seçmene yönelikti. Yani herhangi bir şekilde Milliyetçi Hareket Partisi'ne kızmış, küsmüş seçmenlere Milliyetçi Hareket Partisi'ne dönün çağrısıydı. Bugünkü yapmış olduğu çağrı İYİ Parti'nin 3-4 Ağustos'ta yapacağı kongre açısından önemli. Ve parti yönetimine, milletvekillerine, seçilmişlere özellikle yaptığı bir çağrıdır. Ve bu çağrı da kanaatimce karşılık bulacak. Çünkü İYİ Parti içerisinde kendisini Sayın Bahçeli'nin de orada bahsettiği gibi fiziken orada fikren aramızda bulunanlar ve bizden bu çağrıyı bekleyenler, bu çağrı olmadığı için gelmeyenler varsa işte bu çağrıyı yapıyorum, yuvanıza dönün çağrısıdır. Hayati Arkaz da bu sonuç verdi. Yani Hayati Arkaz orada milliyetçi duruşuyla bilinen birisiydi. Ve parti içerisinde hoşnut görülmemeye başlandı artık. Sayın Devlet Bahçeli de onu partisine davet etti. Ve bunun arkasının ben belediye başkanlarıyla geleceğini düşünüyorum. İlk etapta, daha sonra da meclis aritmetiğinde de bir değişiklik olabilir. Çünkü Meral Akşener İYİ Parti'yi kurdu kuralı orada Milliyetçi Ülkücü Hareket'te kökten bulunmuş isimlere karşı bir tasfiye süreci başlattı.
Ve bu 1,5 yıl içerisinde de yaklaşık yani dördüncü kurultay olması lazım bu tasfiye için. Seçmenlerinin büyük bir kısmı döndü diyebiliriz buna. Ama yönetimsel olarak da bir çağrı bekleniyordu. Bence bu Bahçeli bu çağrıyı yaparak oradaki hem milletvekillerine hem belediye başkanlarına hem orada gönülsüz bir şekilde bulunanlara artık yuvanıza dönün, kucaklaşalım çağrısı yaptı ve bence de yerinde bir çağrıdır. Siyasette kucaklaşmaya ihtiyaç vardır ve bu kucaklaşmayı da yine Sayın Bahçeli yapmıştır.
Ergün.